16 yaşındaki bir genç ve 15 yaşındaki genç kız farklı şehirlerde yaşıyordu. İnternet üzerinden sanal bir oyunda tanıştılar, evden kaçtılar, tehlikeli bir maceraya atıldılar. Aileleri onları bulmak için Müge Anlı'dan yardım istedi. Kayıp gençler yayına telefonla bağlandı ancak dönmemekte kararlılardı. İkilinin kaçış serüveni bakın nasıl bitti.
Emre Şanlıurfa'dan yola çıkıyor. Duygu'nun yanına geliyor. İki çocuğumuz da ortada yok.
Sanal oyunda tanıştılar, gerçek hayatı da oyun sanarak boylarından büyük bir işe kalkıştılar.
Öldü mü kaldı mı, ne yediler ne içtiler.
İki farklı şehirde kaybolan çocuklar devreye Müge Anlı girince yaptıklarından pişman oldular.
İki küçük çocuk. Onlar da bulundular efendim. Hadi öp bakalım. El öpenlerin çok olsun. Biz severiz el öptürmek. Kıyamam ben sana. Bir daha lütfen.
6 Aralık günüydü. Sanal bir oyunda tanışan iki çocuk gençlik heyecanına kapıldı, evlerinden kaçarak kayıplara karıştı.
Önce 16 yaşındaki oğlumuz kaybolmuştu Şanlıurfa'dan. Hemen ertesi günde 15 yaşındaki kızımız kaybolmuştu İstanbul'dan.
Yaşları daha çok küçüktü, başlarına bir şey gelebilirdi. Aileleri endişeyle Müge Anlı'nın kapısını çaldı.
Bir iki hafta önce hani görümcem görmüş Instagram'da hesapta. O zaman sordum ben. Dedi ki anne işte böyle böyle ama dedi ayrıldım.
Ağlamayın, buluruz onları, buluruz, merak etmeyin.
Tam da Müge Anlı'nın dediği gibi oldu. Dakikalar sonra genç kız annesini ekranda görüp telefona sarıldı.
Biz başımızın çaresine bakıyoruz. Beni merak etme. Bizi ayırmayı düşünüyorsanız kötü olur.
Bizi ayırmayın mı dedi size?
Ayırmayın diyor. Hani çocuklar aşıklar ya.
Hasreti polis operasyonu bitirdi.
Çocuk şubeye gidiyoruz, yakalandık zaten.
Evladıma kavuştum. Rabbim kimseyi bu duruma koymasın. Çok şükür sonu güzel oldu yani.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bakar mısın ne kadar küçük? Sen nerelerdesin?
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Kavuştuk.
En çok merak edilen çocukların 4 geceyi dışarıda nasıl geçirdikleriydi.
Çocuk elindeki cep telefonunu satmış. Oradan bir para edinmiş. Yürürken bir boş ev bulmuşlar. Yani insanlar da orada kalıyorlarmış. Aslında ne büyük tehlike.
Duygu'nun ifadesine göre işte bu binayı Beşiktaş'ta gezerken tesadüf eseri buldular ve geldiklerinde dış kapı zaten açıktı.
Neyse ki ikili hatalarını zamanında fark etti.
Bak bulunduğunuza çok seviniyoruz ama bu size aferin demek değil. Evet. Onu da söyleyeyim. Hadi öp bakalım. El öpenlerin çok olsun. Biz severiz el öptürmek. Kıyamam ben sana. Bir daha lütfen. Lütfen böyle bir şey yapma, tamam mı? Lütfen. Bak annen...